Hocam benim vurgulamak istediğim bir tane nokta daha var. O da şu. Ha, demin demişler ki sigara kadar neydi onun adı? Ben o kadar nefret ediyorum ki içilen nargile. Nargile de çok zararlı demişler.
Şimdi hangisi mi daha zararlı derseniz bilemem. Çünkü ikisi için de çok ciddi hem yayınlar hem tecrübelerimiz var. İkisi de birbiriyle ilgili yarışabilir. Nargile daha masumdur denmez. Yani uyuşturucu mudur, nargile midir, sigara mıdır dersen üçü içerisinde de bir seçim yapılmaz. Hepsi birbirinden tehlikelidir.
Çok güzel söylüyorsun.
Hepsi birbirinden tehlikelidir.
Hı hı.
Vücuda biz damar diyetini derken biz daha paketlenmiş bir besinin verebileceği zararlardan bahsederken siz içinde sayamadığımız kadar kanserojen ve vücuda zararlı bir maddeyi vücuda sokarak zaten yanlış bir yoldan gittiğimiz belli. O nedenle bu net bir şeydir.
Net.
Nargile'de veya vücuda herhangi bir şekilde hava dışında alınan tüm veya ilaç dışında alınan tüm havasal yollar, dumanlar zararlıdır. Kirli hava da zararlıdır. Çok yoğun tozu olan bir yerde çalışmak da zararlıdır.
Doğru.
Ama nargile ve sigara için artık zararlı diyemeyeceğimiz kadar zararlıdır.
Yani hayretler içindeyim. Hocam şu anda nargileler ya da onu satan yerler şey mi? Yasak olması gerekiyor. Böyle bir yasak var mı? Biliyor musunuz?
Kafelerde yok. Nargileye direkt yasak yok. Ama kafelerde işte sınırlama varken onlara sınırlama vardı.
Ha,
Ama nargileyle ilgili direkt bir özel bir sınırlama yok.
anladım. Evet.
Özellikle yurt dışından gelen, Orta Doğu bölgesinden gelenler nargile içmeye çok meraklılar.
Hı hı.
Ben de belirli bir süre Suudi Arabistan'da kaldım. Bir görevimiz vardı orada. Orada tabii orada bir hastane açılışı yaptık. Ben de görevliydim orada. 2 ay boyunca orada kaldım. Tek görünen zevkleri kafelerde nargile içmek idi.
Hı
Çok severler. Nargile onların da alışkanlıklarıdır. Onlar da tabii yurt dışında olsalar bile bu alışkanlığı kıramayacaklar.
hı.
Tabii ekonomik olarak da bu nargileyi satan kişilerde veya kullandıran kişilerde bu gelirden de ayrı kalmak istemiyorlar. O yüzden devam ediyor o sistem.
Gerçekten ben hayretler ve şaşkınlıklar içindeyim. Hayatım boyunca hiçbir tütün maddesiyle yan yana bile gelmemiş bir insan olarak hakikaten aklım zihnim almıyor. Çünkü görüyorum insanlar o nargilenin içerisindeki o sıvıyla ilgili çekerlerken ya da bırakırlarken ya hangisi nasıl oluyor onu da bilmiyorum ama tükürük karışıyordur oradaki sıvıya muhakkak, değil mi o boruyla? Yani marpuçlar ayrı olsa bile
O, O tükürük belki de oradaki en zararsız şey olabilir.
Ya feci.
Ondan sonra çünkü hocam şöyle bir bilgiyi size söyleyeyim. Bir şeyin yanarak dumanın içerisine çekilmesi çok ciddi kanserojendir tek başına.
Lütfen hocam. Ha.
Yani bir kağıdı yakın ve onu nefesinize çekin. O zaten başlı başına kanserojendir. Bir şeyin yanması başlı başına zarardır.
Tabii.
Bir. İkinci cümleyi söyleyeyim.
Buyurun.
Yapay sigaralar veya işte dumansız sigaralar ya da pilli sigaralar vardır. Onlar da başlı başına zarardır. O nedenle nefesinize alabileceğiniz şeyin işte yalnızca hava olmasına, onda temiz hava olmasına herkesin dikkat etmesi gerekir.
Ha, ha. Evet, kesinlikle öyle.